Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere İngiltere'de yaşayan, Birleşik Krallık'ta yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli olma hakları mevcut. Peki İngiltere'de yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de nasıl emekli maaşı alırlar? Emeklilik maaşına nasıl kavuşurlar? Kaç para ödemeleri gerekiyor? Hangi evrakları hazırlamaları gerekiyor? Ve İngiltere'de yaşayan vatandaşlarımızın nereye müracaat etmeleri gerekiyor? İşte biz bu soruları İngiltere'de yaşayan vatandaşlarımız için sosyal güvenlik uzmanlarımız Sayın Ali Tezel ve Sayın Mert Nayır'a sorduk. Her iki uzmanımız da İngiltere'de yaşayan vatandaşlarımız için sorularımıza cevaplarını verdiler. Lütfen İngiltere'de yaşayan vatandaşlarımız bu videomuzu sonuna kadar çok dikkatli bir şekilde izlesinler. Yurt dışı emekliliği ile ilgili bir kanun değişikliği oldu. Ücretler arttı. Bununla ilgili de son durumu sizden alabilir miyiz?
Şimdi 1 Ağustos 2019 günü yürürlüğe giren bir yeni yurt dışı borçlanma yasası var. Daha önce vatandaşlarımız SSK'ya, emekli sandığına yurt dışı borçlanması yapabiliyorlardı. Ve ödedikleri paraya göre de iyi bir emekli maaşı alabiliyorlardı. Mesela örnek vereyim, 90 bin lira yatırıp 2500 lira emekli maaşı alabiliyordu SSK'dan. Veya emekli sandığından 90 bin lira verip 3500 lira emekli maaşı alabiliyorlardı. Yapılan kanun değişikliği dedi ki bundan böyle SSK'ya, emekli sandığına yurt dışı borçlanması yapmak yok. Yapılan yurt dışı borçlanması sadece Bağkur'a yapılabilir. Ve emeklilikte Bağkur'dan olabilir dediler. Yani yüksek maaşı kestiler. Ve dediler ki bundan böyle %32 değil %40 kusurdan borçlama yapacaksınız. Yani yeni yasa diyor ki 90 bin lira verip 2500 lira emekli maaşı alma hakkı artık yok. 400 bin lira verip 1000 lira emekli maaşı alma hakkı var. Yani aslında fiilen yurt dışı borçlanmasını kapattılar. Gerçekte kaldırmadılar ama kaldırmaktan beter ettiler. Kimse 400 bin lira para yatırıp da 1000 lira emekli maaşı almaya razı olmaz. Ama bu durumun düzelmesi gerekir. Çünkü yurt dışında da milyonlarca gurbetçimiz var. Gurbetçilerin yurt dışı borçlanma hakkını fiilen yok eden bu yasanın ortadan kaldırılması gerekir. Bu onlar için yapılmış bir tuzaktır. Bu tuzaktan da dikkatli olarak geçmeleri gerekir. Bir uzmana giderek danışırlarsa bu tuzaktan kurtulabilirler. Ama bir uzmana gitmezlerse, Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderlerse 400 bin lira verip 1000 lira maaşa razı olurlar. Bu sebeple yurt dışı borçlanması yapacak olanların mutlaka bir uzmanla gitmesinde fayda var. Çünkü kendilerine kurulan tuzaklardan kurtulmaları için o uzmanın fikrine, deneyimlerine, tecrübelerine ihtiyaç var.
Efendim, yurt dışı borçlanmasındaki son durum nedir? Yasa değişti. Şimdi vatandaşın emekli olması için ne yapması gerekiyor? Daha önce bildiğiniz üzere değerli izleyenler, 10 yıl borçlandığında vatandaş emekli olabiliyordu. Yurt dışında hiç çalışmayan ev hanımları da emekli olabiliyorlardı. Son durum nedir efendim?
Tabii orası da çok acayip değil mi Fatih Bey? Yani Türkiye'de çalışan kadın çocuğunu borçlanabiliyor ama Türkiye'deki ev hanımlığında geçen çocuğuna bakmak için içinden ayrılmış bir kadın ev hanımlığında geçen süresini borçlanamıyor. Ama Almanya'da gurbetçi bir vatandaşımız ev hanımlığında geçen süreyi borçlanabiliyor. Yani oradaki ev hanımı ev hanımlığı yaptı, çok yoruldu. Bizim kadınımız burada yorulmadı mı? Bu eşitsizlik. Yani bilahare şey de çıkmıştı hatırlarsan. Yine meclise bir teklif verilmişti. Kadınlar bununla ilgili de çok konuştu. 25 yıl evlilikte 25 yılını tamamlayan kadınlara emeklilik hakkı vereceğiz diye herkes bir sevindi. Dedim ki bir dakika durun, 25 yıl öyle değil yani, borçlanma karşılığında olacaksınız yine diye. Herkes böyle yorumlarda bulunmuştu, arayan sonra o kadar paramız olsa zaten emekli olurduk diye. Haklılar tabii ki ama işte olayı nasıl lanse ettiğimiz hikayesi. Yurt dışı ile ilgili olan durumda da tabii %32'den %45'e çıkarttılar. Artık yurt dışından da gurbetçi vatandaşımızın, oradaki Türk vatandaşımızın zaten uzun süredir zorluk çıkartıyordu kurum. İşte orada hem çalışması vardı, buradaki emekli maaşını kesiyordu vesaire vesaire gibi durumlar vardı.
Şimdi şartları nedir efendim? Onlardan gidelim. Çünkü çok sayıda soru alıyoruz. Ben yurt dışında yaşıyorum örneğin Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de. Emekli olabilmem için hangi şartları taşımam gerekiyor?
Aslında buradaki şartların aynısı. Yani sigortalılık süresi, yaş süresi, oradaki gelmiş olduğu ülkede, yaşadığı ülkeyle Türkiye'de bir sosyal güvenlik sözleşmesi var mı? Bu şartlar hangisindeki sigorta başlangıcı burada sigorta başlangıcı sayılacak? Hangisinde borçlanma süresi kadar geriye sigortası gidecek? Bunlara bakmak gerekiyor. Buradaki sigorta başlangıcına göre yine onlar da yaşı doldurmak ve gerekli prim gün sayısını sağlamak zorundalar. Bunun için borçlanma yapmak zorundalar. Oradaki çalıştıkları süreleri, yani çalıştıklarını belgelemeleri lazım. Ona göre burada o süreleri borçlanıyorlar para karşılığı. Bugüne kadar %32 idi asgari ücretin, yine o da 800 lira civarıydı. 1 Ağustos 2019 itibariyle bu rakam %45.
Yani bu asgari ücretin %45'ini bir ay için mi ödemek zorunda?
Bir ay için ödemek zorunda tabii ki.
Ha.
O da yaklaşık işte 1200 lira civarı gibi bir rakam ediyor. Şimdi 800 lirayken kadın 20 yıllık bir sürede borçlanması lazım.
Kaç yıl borçlanacak Mert Bey? 20 yıl.
Erkeğin 25 yıllık, yani toplamda eğer 1999 öncesinde gittiyse oradaki sigortalık başlamaya çalıştığı tarih atıyorum 1996 yılında kaç güne tekabül ediyor? 5750 güne. 5750 gün karşılığını ödemek zorunda buraya. Ve yine 25 yıllık sigorta süresini beklemek zorunda. Yani 96 ekliyoruz 25 yıl 2021 yılında. Yani bugün geldim parayı yatırdım, yurt dışı borçlanması hadi bana emekli maaşı bağla. Yok. Orada 25 yıllık sigorta süresi ve yaşa yine tabi bu kişiler. Orada sadece burada bir rakam artışı söz konusu. Tabii yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız çok tepki gösteriyorlar bu konuya.
Ama tabii diğer taraftan da dolar ve euronun çok ciddi bir artışı var. Dolar ve euro karşısında değer kaybeden bir TL, bunun karşısında da oradan dolar ve euro ile bozdurup gelip burada peşin parayla bir emekli maaşına sahip oluyor. Bunların hepsi işte hep konuştuğumuz gibi bir aktüeryel denge. Bunlar hesap kitap işleri. Yani orada yurt dışından gelen vatandaşlarımızın daha zor şartlarla emekli olmalarını isteyen bir sistem oldu. Çünkü hep konuştuğumuz konu emekli sayısında inanılmaz bir artış var, artık önü kesilemiyor. O tarafın bunlar da birer önlem paketi aslında.
Şimdi yurt dışında yine çok sayıda soru alıyoruz yurt dışındaki vatandaşlarımızdan. Ülkemizde kendisini sosyal güvenlik uzmanı ilan eden bazı kişiler var. Bunlar Avrupa'nın çeşitli noktalarına giderek sosyal güvenlik sistemimizi anlatıyorlar. İşte gelin bize belli bir bedel ödeyin. Bu bedelin karşılığında biz sizi emekli edelim diyorlar. Şimdi ben kusura bakmayın biraz sokak dilinde konuşacağım. Ben bunlara soytarı diyorum. Büyük bir kısmına, hepsine demiyorum. İşini doğru yapanlara, düzgün yapanlara sözümüz yok. Saygı duyuyoruz. İşleridir, yapacaklar. Vatandaşımızı emekli ediyorsalar, bir emek harcadıysalar tabii ki karşılığında alacaklar. Ama bir kısım kendini sosyal güvenlik uzmanı olarak ilan eden kişiler emekli olmak isteyen yurt dışındaki vatandaşlarımızın bu iyi niyetini, heyecanını maalesef suistimal ediyorlar. Bu konuda neler söylemek istersiniz efendim?
Valla sen bunları konuşurken ben hesap makinesini aldım. Niye aldım? Şimdi diyorum ya, mevzuat 1 Ağustos'ta değişti yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla ilgili. Şimdi burada yaşayan insanlarımız tabii mevzuatlardan bir haber ama ülkemize de bağlantılarını koparmıyorlar. Buradan emekli maaşı olmak da çok kıymetli. Yıllardır sıla hasretindeler zaten. Belki gün sonunda gelip Türkiye'de yaşayacakları burada emekli maaşlarıyla hem sağlık hem emekli maaşı güvencesi istiyor belki bu insanlar. Şimdi hesap makinesini niye alıyorum? Şimdi diyorum ya %32'den %45'e çıktı. Şimdi o kadar çok haber geliyor ki, o kadar çok duyurum alıyoruz ki orada yine böyle uzmanlar, avukatlar türemiş. Efendim şimdi bakın 2558 çarpı %45 diyorum, 1151 lira. Eski parayla bu kaç paraydı? %32 818 lira. Arada yaklaşık 300 liralık bir fark oldu. Şimdi bu 6000 gün prim yatıracak. Ne ediyor? 20 yıl neredeyse. Yani 20 yıl diyelim 7200 gün. 20 çarpı 12 360 240 ay çarpı 300 dediğimiz zaman 72 bin lira bir borçlanma işleminde rakam artmış oldu. Şimdi duyuyoruz ki siz bize para verin, vekalet de verin. Biz dava açacağız, sizi eski borçlanma sisteminden yaptıracağız diyorlar.
Yani kaç yıl sürecekmiş dava? 2-3 yıl sürecekmiş ama gurbetçiler haklıymış. Bu noktada bu 72 bin liralık rakamı onlar ne derler, sübvanse edeceklermiş, ortadan kaldıracaklarmış bu uzmanlar ve avukatlar. İşte tıpkı emeklilikte yaş takılanlar, tıpkı stajyerler, tıpkı yurt dışında yaşayan gurbetçilerimiz o kadar çok sömürüldüler ki. Yani tamam ülkeden uzaklar, tamam mevzuatı da bilmek zorunda değiller ama artık hepimizin elinde birer akıllı makine var. Yani sorsanız bile artık cevap veriyorlar. Lütfen böyle insanlara, böyle kuruluşlara, böyle kişilere itibar etmesinler. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu bile arasalar, Alo 170 hattını bile arasalar en doğru bilgiyi yine alabilirler her zaman. Bizler de tabii sen bu işe kendini misyon edindin, en doğru bilgiyi aktarmaya çalışıyorsun. Bizler de öyle. Lütfen bizleri takip etsinler, sizleri takip etsinler, haklarını bilsinler, kimseye de para kaptırmasınlar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii adım Sami Dal.
Sami Bey, emekli misiniz?
Emekliyim.
Nereden emeklisiniz?
İki taraftan.
Ne demek abi bu?
Hem Avrupa'dan hem buradan.
Hangi ülkede yaşadınız?
Almanya'da.
Almanya'dan. Peki buradan da yurt dışı borçlanması mı yaptınız?
Evet efendim, aynen.
Peki. Çok güzel. Şimdi değerli izleyenler, yurt dışında yaşayan emeklilerimize devlet 10 yıllık borçlanması halinde emeklilik hakkı veriyor. 1 Ağustos'a kadar da çok güzel bir yasa vardı. Yaklaşık 100 bin, 80, 100 bin lira civarında bir para ödediğinizde 2200 lira civarında bir maaş alıyordunuz.
Vardı.
Şimdi bu yasa değişti. Şimdi 400 bin lira ve Bağkur'dan emekli oluyorsunuz. 1000 lira alıyorsunuz. Şu anda o hayal.
Hayal.
Peki geliyoruz şimdi işin para boyutuna.
Bitti. Tamam.
Avrupa'daki, Almanya'daki bir emekli de çok yüksek paralar almıyor. Ama devlet ne haklar veriyor, orayla burayı kıyasladığımızda nasıl bir durum var?
Şimdi deminki o hocamla yapmış olduğunuz röportajda bir kelime sarf etti. O bir beynimde soru işareti yarattı. Dedi ki Avrupalı emekli Türkiye'ye gelip tatil yapabiliyor. Şimdi Avrupa'da emekli olan bir vatandaş, Avrupa'da olsun, Türk olsun, kim olursa olsun. Eğer maaşı yetersiz kalıyorsa buna sosyal yardım veriliyor ve rahat bir geçimin sağlanıyor. Ve bunlar dolayısıyla Türkiye'de de tatil yapabiliyor sebebine gelince bizim Türk liramız affedersiniz kağıt parçasına döndü.
Peki şimdi sosyal yardım açalım. Şimdi milletin, emeklinin Avrupa'da emekli maaşı yetmiyorsa kira yardımı yapıyor.
Yapıyor.
Faturalarına yardım yapıyor.
Yapıyor.
Sosyal yardım dediğimiz bu. Bizim de yıllardır söylemiş olduğumuz emeklimize hiç olmazsa fatura yardım yapalım.
Evet. Bravo.
Kirada oturana hiç olmazsa kirasının bir kısmını karşılayalım. Bunu Avrupa yapıyor.
Yapıyor.
Peki sonra geliyor buraya Avrupalı tatile.
Tabii.
Şimdi oradaki emekliyle bizim emeklilerimizi karşılaştığınızda nasıl bir tablo var?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın ben çok küçük yaşta Avrupa'ya gittiğimden öteri Avrupa genelinde gezmediğim ülke yok. Araştırmacıyım ve araştırıyorum da şimdi Avrupalı emeklinin buranın emeklisinin arasında dağlar kadar fark var.
Şöyle düşünelim. Avrupalı emekli Türkiye'ye gelip veyahut da İspanya'ya gidip tatil yapabiliyorsa buradaki emekli çarşıya bile çıkamıyor.
Evinden çıkamıyor.
Çıkamıyor. Sebebine gelince hayat şartları zorluyor, emeklileri zorluyor. Haddizatında yapılan bir yanlış var. Türkiye'mizin ekonomisini bu emekli vatandaşlar bu vaziyete getirmiş ve kalkındırmıştır. Öncelikle ivedilikle bu emeklilerin rahat yaşaması. Artık kimisi mesela 5 sene yaşar, kimisi 10 sene, kimisi 3 sene, 2 sene. Bunlara değer verilmesi lazım. Bunların rahat geçimi sağlanması lazım. Ama bizim sistemimiz buna el vermiyor.
Siz Türkiye'de ne kadar emekli maaşı alıyorsunuz?
Ben şimdi şu anda 2380 lira emekli maaşı alıyorum.
Peki 2380 lira yurt dışı borçlanması yaparak bu para alıyorsun. Şimdi anladığım kadarıyla bir markete gitmişsiniz, çarşıya, pazara gitmişsiniz.
Evet, gördüm.
Emre.
Bak, aldığım şu.
Şimdi ne aldınız ve kaç para harcadınız?
Şeftali.
Bir gösterelim izleyicilerimize.
Buyur.
Şimdi şeftali var, açalım, gösterelim.
Üzüm var.
Açabilir miyiz? Şöyle gösterelim.
Tabii tabii.
Evet, üzüm var.
Şeftali var, erik var.
Şeftali var, erik var. Birer kilo anladığım kadarıyla almışsınız. Biraz da kuru yemiş almışsınız.
Biraz da kuru yemiş.
Peki düşmesin, şöyle koyalım. Ne kadar harcadınız yani?
Aşağı yukarı takriben 50 lira para harcadım ben buraya.
Yani şu gördüğümüz poşet, yani içerisinde erik, şeftali, biraz kuru yemiş ve üzüm var.
Evet, şu poşet 50 lira. Kuru yemiş.
Bu kadar. Bakın birer kilo. Kuru yemiş daha az yani.
Evet, buyur. Peki bir emekli bunu nasıl karşılayacak?
50 lira gitti.
Ben şimdi bunu mesela haftada bir sefer alıyorum. Normalinde ben bunu 3 günde bir, 2 günde bir almam gerekiyor. Ama ne yapıyoruz?
İdare ediyor.
İdare ediyoruz. Yazık günah değil mi bu emekliye?
Şimdi sizin maaşınız, Türkiye'deki maaşınız diğer emeklilerimizin maaşına göre yüksek. Yani kamudan eğer emekli olmadıysa SSK'dan ya da Bağkur'dan emekli olan büyüklerimizin maaşına göre iyi. Siz bunu söylüyorsanız diğer vatandaşımız ne yapsın?
Şimdi genelde diğer vatandaşlarımız çok affedersiniz ya hırsızlık yapacak veyahut da ek iş yapacak. Rahat geçinmesi için. Başka alternatif yok.
Abi işte yok ki. Gençler işsiz.
Ha, bravo. Gençler işsiz, üniversite mezunları işsiz. Bu duruma düşüren kim? Sistem. Sistemi kim idare ediyor? Tek adam idare ediyor. Bu millete günah. Bu millete yazık. Bu millet bu durumları hak etmemiştir. Ama maalesef işte bazı cahil kesimler bu milleti bu duruma düşürdü.
Peki. Son olarak Avrupa'daki yurt dışı borçlanmasıyla ilgili biliyorsunuz kanun değişti.
Değişti Ağustos'un 1'inden itibaren.
Şu anda evet 1 Ağustos'tan itibaren biliyorsunuz değerli izleyiciler, daha önce emeklilik hakkı olan 10 yıl borçlanması halinde emeklilik hakkı olan ve aynı zamanda Avrupa'da hiçbir şekilde çalışmasa da ev hanımlarına da bir emeklilik hakkı vardı bildiğiniz üzere.
Evet.
Bu
Vardı, evet vardı. Benim ailem öyle oldu.
evet, rahmetli Turgut Özal döneminde ülkeye döviz gelsin diye çıkartılan bir yasaydı.
Evet, evet.
Ancak Ağustos ayı itibariyle bu kanun artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın aleyhine dönüştü.
Zorlaştı. Aleyhine.
Yaklaşık 400 bin lira gibi bir para ödemeleri gerekiyor.
Evet.
Daha önce SGK'dan emekli olabiliyorlardı.
Evet.
Şimdi 9 bin günle Bağkur'a çevirdiler. Yani yurt dışı borçlanması yapmak isteyen kişi bu borçlanmayı Bağkur üzerinden yapıyor ve 400 bin lira civarında para ödedikten sonra da sadece 1000 lira emekli maaşı alıyor. Şimdi 400 bin lira öde, 1000 lira emekli maaşı al. Bu tabii ki yurt dışında yaşayan ve emeklilik hayali kuran vatandaşlarımızın aleyhine bir durum.